Evet, biz şimdi alışverişe başlayalım arkadaşlar. Evet, çiçekler de harika gözüküyor gerçekten. Mis gibi. Evet, böyle sırayla geçelim. Bakalım. Bakliyatlarda %50 indirim diyor. Mesela benim mercimeğim kalmadı. Bir tane mercimek almak istiyorum. Evet, bunlar yemek yapmak için gayet güzel oluyor ama çok kötüler yani. Bundan alınmaz şu an. İyisine denk gelmedik. Evet, şimdi meyvelere bakıyoruz arkadaşlar. Şeftali 159, erik, mürdüm eriği 79. Evet, bu şeftali nektarin 179, şeftali 149, öbürü nektarinde. Yeşil elma, evet üstten yazıyor görüyorsunuz. Evet, bu yeşil elma da 144 lira. Evet, birkaç tane şeftali alacağım. Nektarin pardon. Evet, 4 tane şeftali. Şöyle gezelim. Evet. 83 lira. Kahve. Şurada ferileri görüyorum. Ferilere bakalım özellikle. 346 lira feri. 22 adet ortalama bir taneyi kaç tane kaç liraya gelir hesaplayın arkadaşlar. Evet, slipiler çok düştü. Tabii ki slipi almıyoruz kesinlikle. Evet, feri alacağım. Şu anda feriler 212 liradan 129 liraya düşmüş. İki tane alacağım hazır düşmüşken. Bu kesinlikle reklam içermiyor. Sadece bir görüntü olarak veriyorum arkadaşlar. Normalde 263 lira görüyorsunuz arkadaşlar. Bingolar 522 lira. Dün şeyden aldım. 3 harflerin bir tanesinden yarı yarıya arkadaşlar alabilirsiniz orada. Ve bu da sıvı persiller, bir alana bir ikincisi bedava diyor.
Arkadaşlar bu kadar yeterli. Aldığım bir Reis'in mercimeği, şeftali, elma birer kilo gelmez ve iki tane de indirimden deterjan. Bayağı yarı yarıya indirim mercimekle deterjanlar. Bakalım ne kadar tutacak. Sonunda hesabımızı söyleyeceğim.
İkiden danışma lütfen.
Evet, bu kadar indirimimiz 800 küsur tuttu. Fakat indirimde olduğu için şu anda 588 küsür oldu. Neyse, iyi kurtardık. <laughs> Görüşmek üzere, hoşçakalın.